Evet, bu ürünü altı Ekim tarihinde beş yüz yetmiş altı T L'ye aldım. iki yüz otuz gramlık kartuşu ile birlikte aldım. Ürün geldikten sonra hemen deneme fırsatım oldu. E, hafta sonu kampta kullandım. Takması çok basit. Bu zaten bu kutunun içinden çıkıyor. Açtıktan sonra şu başlığa ulaşıyorsunuz. Sonra bunu da buraya, e, oturtup çevirdiğinizde saat yönünde sıkıştırmış oluyorsunuz. Ürün şu şekilde. Buradan bunları açıyoruz. Üzerine tavayı oturtabilmek için. Şu otomatik çakmak. Çakmağı şu kırmızı gördüğünüz yerden basarak çalıştırıyoruz. Şurada gaz ventili var. Bu gaz ventili. Bunu da sola doğru çevirdiğinizde bu şekilde gazı açmış oluyorsunuz. Şimdi çalıştırayım bir görelim. Gazı açtım. Kısıyorum şimdi. Çok güçlü bir ateşi var arkadaşlar. O yönden hiçbir sıkıntı yok. Rüzgarda bile sönmüyor. Üzerine koyduğunuz şeyi de çok kısa sürede ısıtıyor. Ben çok memnun kaldım.